Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben bugün bakkala gittim. Ramazan için sabah. Yarın malum, Ramazan malum. Biraz kıyma falan aldım. Ramazan'a hazırlık diye. Dışarıda almayacağım. Onları yaparken sizle paylaşayım diye. Türk bakkalına gittik. Sağ olsunlar görümcelerimi aradı. Eşimin kız kardeşleri burada. Küçük iki tane. Onlar aradı, yenge bakkala gidiyoruz gelirsin diye. Onlarla bakkala gittik, alışveriş ettik arkadaşlar.
Ich bin Eckel, zweiundzwanzig Jahre alt, Model und Ich möchte Ich möchte mich für Frauen und Klimarechte in Afrika einsetzen.
Sizle paylaşayım dedim. Bunları hazırlayıp dolaba yerleştireceğim arkadaşlar.
Gleichzeitig möchte ich auch modeln. Ich möchte eine Kleidung von beides verbinden kann.
Da kıyma gözükmüyor ama
Und Ästhetik eines Auges ist natürlich super wichtig und das gefällt mir beim Mokka besonders gut. Es fällt auf, es ist klar, mutig.
böyle elimle göstereyim, paketleyeceğim.
Hier seht ihr auch, und zwar die Vorderhose
Onu size göstereyim demiştim.
Ich mag auf jeden Fall diesen Ausgleich. Das ist immer volles Highlight.
Böyle az az koyup.
Hier ist das Auge mein Stern und da passt es natürlich auch, dass ich den vor des Mokka habe. Ich passe ins Mokka-Stil, weil ich keine Sachen
Misafirlerim gitti arkadaşlar. Gene kaldım yalnız. Zafer canım gitti bugün. Üzüldüm. Bir, bir gün kaldılar. Dün bu zaman gelmişlerdi. Bugün gittiler. Gelen gidiyor.
Wenn schon ein Schmetterling das Wetter ändern kann,
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
es ist nicht egal, wo wir leben, wie wir unser Zuhause gestalten. Doch es ist nicht egal, wo und was wir bestellen.
Aslında görüyorsam şu.
Otto bietet schon bis zu zweihunderttausend nachhaltige Artikel für dein Zuhause. Denn dein Beitrag ist nicht egal und unserer auch nicht. Veränderung beginnt bei uns. Otto.
Ay burada bakkallar, ay yer yok gerçek. Başka alışveriş yerleri yok ya arkadaşlar. Herkes buraya dolmuş. Gezecek yer yok, gidecek yer yok arkadaşlar. Herkes. Ben bunları geri alayım. Biraz yoğurmam lazım.
Ay biraz beklettim ya, kağıt şey olmuş. Yapışmış. Dün çok güldüm, çok neşeliydim. Canım benim bugün yok. Çok seviyorum. Kız kardeşimin torunu. Benim küçük kız kardeşim. Buradan eşimin kız kardeşine selam olsun. Küçücük Demet'ime. Demet diyor yenge bizi niye söylemedin diyor. Demet buradan sana selam olsun. Yüzoş, Yüzoş izleyemiyormuş YouTube'u. Bilmiyorum, problem varmış. Sen diyor yenge yalnız değilsin, biz varız. Neden öyle dedin diye üzülmüşler. Bizi niye söylemedin? Ben kendi ailemi söylemiştim. Onun, onun eşimin ailesinin iki erkek kardeşi var. Buradaki de kız kardeşi var arkadaşlar. Hepimiz aynı köyde kalıyoruz. Yakınız birbirimize. Diyor bizi niye söylemiyorsun? Sen yalnız değilsin diyor. Demetcik. <laughs> Üzülmüş. Buradan Demet sana selam. Sağ olsun. Bizi alışverişe götürdüler görümcelerim. İyi ki varlar, iyi ki buradalar. Buradan kızlar size selam olsun. Beni izlerseniz yengem bizi söylemedi demeyin sonra. Küsmeyin. Arkadaşlar tek elimle biraz yoğurdum. Ben özellikle kıymayı, buradan komşuma da selam olsun. Komşum demişti ki ben kıymayı bir defa çektiriyorum çok güzel oluyor diye. Ben de bir defa çektirdim. Gerçekten kuşbaşı gibi o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Bunu böyle biraz yoğurup paketlemem lazım. İleride sizlere yemek yaparım Ramazan. Yarın iftar yemeği yapayım. Bugün bunu paketleyeyim, hazırlayayım. Bugün koşuşturmakla geçti arkadaşlar günüm akşama kadar. Tabii mukavele başladı biliyorsunuz bugün. Mukaveleye katıldım. Böyle arkadaşlar torbalayıp paketliyoruz. Böyle oturduğum yerde yapayım dedim. Çünkü doktor kolumu yormamam gerektiğini söyledi. Tekrar fizik yapıyorlardı. Şimdi de şey yapıyorlar. Yapacaklar. Masaj. Fiziği ben hiç sevmedim. Hiç iyi, iyi olmadı. Hiç iyileşemedi kolum. Bilmiyorum.
Böyle bir de tek kolum biraz şey işte sol kolum ağrıyor. Ben Türkiye'de düşmüştüm. Biz izine gitmiştik. Karan, onu anlatayım size arkadaşlar. Çok gülersiniz. Biz izine gittik on ikinci ayın dördünde gittik. üç hafta gidebiliyoruz. Bizim bir cenazemiz vardı rahmetli. Çok sevdiğimiz ablamız, annemiz diyelim. O cenazesi gitti. İki, iki üç gün sonra da biz gittik. Köyde o da onlara gittik. Orada hemen bizi karantinaya aldılar arkadaşlar. Biz de yani Almanya'dan geldik bir de başsağlığına gittik diye. Köy aslında hep karantinaya aldılar da biz yeni gitmiştik. Bizi de aldılar. Neyse evimizde oturuyoruz, soba yakıyoruz. Çok seviniyoruz köyümüzde. Orada on gün kaldık. Dedim ki bugün kalkayım dedim erkenden sabah. Kapı dışı demir kapılardaki de tabi bahçede misafir de alamıyorsun, yasak. Ben dedim erkenden kalktım dedim, bugün de bitti şey, şeyimiz dedim, karantinamız diye. Kapıyı açmaya gittim arkadaşlar. O da terlikle çıkmıştım hani bahçede. Çıkınca da ayağım kaydı, düştüm. Kolum ondan çok ağrıyor, kaydı. Böyle bilmiyordum hani, unuttum orada. Böyle sulanmış yerler, çok erken de dışarı. Bir de bu kolum çok daha altı ay olacak, daha halen ağrıyor. Beş buçuk ay oldu herhalde. Dışarıda nasıl? Hemen gelince yapmadım ya, şimdi kağıtları ıslatmış kasap. Kolumu fizik yapıyorlar, film çekiyorlar, her şeyi yapıyorlar, geçmiyor. Gerçi kırıktan zor. Daha geldim geleli onun acısını çekiyorum. Dün göstermiştim videolarımda. Kolum ağrıdıktan sonra üç tane tunik yelek yaptım kendime uzun. iki tane kısa yaptım. Bir tane halı ördüm. O ağrıyla, o kolumun, canımın acısıyla. Öyle ağrıyor ki inanamazsınız. Bu kolumu fazla şey yapamıyorum. Bilmiyorum. Daha ne zaman geçecek bu kolum? Kıyma biraz yoğurmam lazım çünkü iki kere çektirmediğim için biraz şey olmuş.
Böyle güzel yoğuralım arkadaşlar. <clears throat> Ne güzel. Ramazan'ın kokusu geldi arkadaşlar. Çok güzel, bereket, huzur veriyor gerçekten. Vücudumuza sağlık, sıhhat versin inşallah. Her sene bu zamanlara ulaşmamızı nasip etsin Rabbim arkadaşlar. Poşetlerimin ağzını açmıştım ki <laughs> hışırdamasın diye. İnşallah çok ses gelmiyordur. Bunları yaparken size göstereyim demiştim otururken. Yarın inşallah ilk iftar yemeğimizi sizlerle paylaşırım. Ya neler yapacağız? Çorbamız, salatamız. Bak kaç gündür hiç çorba içmiyoruz. Oruç Ramazan olduğu zaman canımız çorba istiyor. Hep çay çay içiyorum. Şey, şey, çorba hiç yapmıyor. Yarın oruç olunca canımız hep şey ister. Çorba, salata. Yarın çorba yaparız, salata yaparız inşallah. Yanına da bir tane yemek yeter çok şükür. Ben sevmiyorum, şükürü çok seviyorum. Gösterici sevmiyorum arkadaşlar. Fadimenin hayatı dedim. Ne yaşadıysam inşallah sizlerle onu paylaşmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Gözüktüm ama biraz şey yapayım. Masamı göstereyim az. Ay Zafercan, tripodum da gitti ya. Bir gün kullanamadan <laughs> şey yaptı yavrum. Yani böyle gözükmüş. Demin ayarlayamadım arkadaşlarım. Böyle yapıyoruz pakette. Siz de yapıyorsunuzdur da. Bu çok incecik yapıyorum. Hemen arkadaşlar suya korkumaz. beş dakikada dolaptan çıkarıyorsunuz. Hazır. Böyle incecik.
Böyle arkadaşlar kağıt incecik yapıyorum. Onu da geri dörde bölüyorum böyle elimle. Böyle. Çünkü çok güzel oluyor. Siz de deneyin. Böyle tek tek kırıyorsunuz bunu. Dolaptan çıkarınca kırması böyle tek parça kullanın. Bunu böyle geri katlıyorum. Kenara alayım. Böyle. Torbalar çünkü çok büyük. Ben de fazla fazla koydum. Bunu dörde bölüyorum. Işırdıyor mu acaba? Ay ne güzel ya, Ramazan'a hazırlık. Sizler de yapıyor musunuz arkadaşlar? İşte bizim böyle geçiyor günümüz. Bunu tekrar geri böyle böyle yapıyoruz. Böyle dört. Dört tane kıyma oluyor size. Dört paket. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar böldüğümüz yerde. Bunu açtığım zaman dört tane. Dört paket gibi kullanın. Şimdi bir tanesini kırıp alıyorsunuz. Allah hep olmayanlara da versin hep. İnşallah Rabbim herkes alsın yesin. Çok zor. İnşallah bu mübarek ayda Rabbim hep olmayanlara daha çok versin. Ben şükürü çok seven birisiyim. İnan ki arkadaşlar çeşmemden suyum aksa bilmiyorum, ben çok seviniyorum. Abdest alabiliyoruz, bulaşığımızı yıkıyoruz, temizliğimizi yapıyoruz. Çeşmelerim akıyor diye şükrederim ben yani gerçekten bilmiyorum. Yani beni tanırlar ama böyle arkadaşlar ağzını katlayıp böyle Çünkü burada her zaman bana bakkal çok uzak. Biz köyde yaşıyoruz. Küçük bir köy bizim kaldığımız, yaşadığımız yer. Onun için mecburen böyle alıp dolaba koymamız lazım. Her zaman gidemiyorum ben. Buradan da görümcelerime teşekkür ediyorum. Küçük görümceme özellikle. Onu da bir gün çağıracağım. Çekim yapacak bana. Yenge ben çekerim seni diyor. Sen yalnız değilsin dedi. Yalnızım yalnızım dedim diyor. Biz varız diyor. Hmm. Akşam terapi var. Bilmiyorum hocam. Kız gelin diyor ama nasıl gideceğiz arkadaşlar? Herkes korkuyor işte. Burada bir cami var. Herkes. Benim sesim çok kısık geliyor arkadaşlar. İzliyorum geri yayınladığım şeyi. Ama böyle bir çeşmeye atsam ya da bir tane bir şey alsam onun acayip bir sesi geliyor. Oraya çok duyuluyor ama benim sesim çok kısık çıkıyor. Ama dünden gelinimiz çekti. Çok güzeldi. Semra'm buradan sana selam. Kuzum vardınız mı? Beni aramadınız. Unuttunuz beni, gittiniz. Buradan şimdi seyrederse Zafer canıma like atın, like atın diyor. Ay çok güldüm ya dün. Çok, çok, çok güzeldi. Çok seviyorum bunu. Teyze diyor ben diyor oraya gidince diyor sen izleyici şey sana diyeceğim diyor. Like atın, like atın diyeceğim diyor. Orada video çekilecek zannediyor. <laughs> Böyle arkadaşlar bak boş böyle dört tane oluyor. Dün birisi yazmış arkadaşlar. Yazmamış yani. Özel diyorum oraya yazın diyorum. Bana şey yapıyorlar. Şey diyor. Çok tatlısın, çok iyisin. Her şeyi severek. Ben gerçekten öyle. Hiç hayat doluyum yani bilmiyorum. Çok şükür hiçbir şey dert etmeye değmez bu dünyada. Siz de öyle olun inşallah canlarım. Bugünleri de atlatacağız inşallah. Her şey yoluna girecek. Yine eski şeylerimize döneceğiz. Ay bunu yapmak da zor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eskiden biz böyle yapmazdık. Böyle top top, top orduk. Gerçekten bunu kim yapmış çok güzel oluyor. Böyle düzeltmesi. Biz bunu böyle yapıp hamburger, hamburger de yapıyoruz. Benim komşumun oğlu yemekçiydi. Böyle yapıp böyle yapıyorduk. Hamburger içini yoğurup böyle katlıyorduk yani poşetlerle çıkarıp hazır oluyordu. Satın almalardan güzel oluyor bunlar. Gözüküyor mu arkadaşlarım? Zor ya, sanki köfte yapıyor. Arkadaşlar iyi ki yoğurmuşum. Ben de yoğurmadan paket yapacaktım. Hiç güzel olmazmış. Yoğurunca birbirine geçti. Çok güzel oldu.
Ganz toll. Das ist gesund, das sind Proteine, das ist nahrhaft.
Ich bin Jana Grimm und ich nehme euch heute mit in Sachen veganem Essen bei
Bunu hemen bir çeşmenin oraya çıkarın arkadaşlar. Bir yarım saat bile sürmez beş dakika.
Der Mix aus acht Proteinen kommt ganz ohne Chemie aus, ist frei von Soja und Milchpulver zubereiten.
Suyun altına bile poşetle tutun. Hemen açılır. İşinizi görür
Ob Frikadelle, Burger oder Hack, einfach mit dem Milchpulver mit dieser Und das ist das Beste.
kullanırken. Böyle kağıt gibi.
Unser Dann ist er auch natürlich auch.
Ne kadar güzel oluyor. Böyle ağzını kapatıyoruz. Böyle düzeltiyoruz. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Treffen konnte.
Heh, böyle.
In seiner Freizeit schwemmt er gerne Baumstämme. Wie funktioniert denn eigentlich oder
Bir pakette dört tane kıyma size.
Das funktioniert ganz hervorragend. Also ich mache das ja mittlerweile schon sehr stark verändert. Wichtig ist halt, dass unser Körper genug Kalorien verbraucht.
Und damit bin ich auch direkt bei Timo, weil
Sizler ne yapıyorsunuz? Siz nasıl yapıyorsunuz? Yazabilirsiniz. Fikirlerinizi arkadaşlar. Ben de sizden bir şeyler öğrenmek istiyorum. Sizler daha güzel yapıyorsunuzdur her şeyi. Buna biraz fazla konmuş herhalde. Buraya düşmüşüm, poşet yok. Poşetimde bir tane kalmış. Burada hemen de bakkal yok. Bir de kapağı yetse. Yetse bir taneyi de buna sığdırdım. Biraz kalın oldu. Misafir falan gelince onu, ona kullanırız. Bunlar böyle kırarım burada. Bir tanesi bana yeter. Çünkü istemiyorum. Çok. Böyle arkadaşlarım. Bunu böyle kırıyorsun, açıp arasını.
Gözlükle yaptım. Çünkü yakını biraz göremiyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bugün erken yatacağız. Teravih, teravih sekiz rekat diyorlar. Bilmiyorum. Hani camide kısa kalmak için herhalde daha başlamadı ama gidebileceğiz mi gidemeyeceğiz mi? Camimiz yakın ama <clears throat> erken yatıp sahura kalkmamız lazım. Çok güzel olurdu eskiden. Ay, onun ışığı yanıyor, onun ışığı yanıyor derlerdi. Ama bu öyle değil. Hiç kimse kimseden <laughs> haberi yok. Zaten normalde de yirmi senedir burada oturuyor. Bilmiyorum kim, kim sahura kalktı, kim kalkmadı hiç haberimiz yok. Ama biz köyde yaşardık arkadaşlar. Hep kalkardık dışarıda. Ay falan kalkamamış koşardık, onları uyandırmaya çalışırdık. Ramazan davulcusu falan olurdu ama şimdi saatler, telefonlar, herkes. Eski Ramazanlar daha güzeldi, daha şeydi. Ama sahura kalkardık arkadaşlar, pilav yapardık ama sabah sabah, şey gece gece hani kalk oradan mesela keserdik biz erişte falan. Onu bol tereyağlı yapardık hani tok tutsun diye. O zamanlar günler çok uzundu, yaza geliyordu arkadaşlar. Öyle. Sizlere doyamıyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın. Fadime'nin hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Bana destek olun. Sizi çok seviyorum. Bu gülü de sizlerle paylaşayım. Ben gülleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Fadime'nin kanalında kalın. Ay, çok güzel. Ay, nereye tuttum ya? Ay ne güzel yapmışlar seni. İlahi. Rabbim ne güzellikler vermiş. Hem el elleriyle de yapsalar Allah'ım onlar öyle akıl fikir vermiş ki Rabbim arkadaşlar şu güzelliklere bakın. Bak iki bin yirmi birin gülleri.
Aşkın bizi gül eyledi.